Herkese şuna çarpmasam olmaz zaten. Herkese yeniden merhaba. Kanalıma tekrar hoş geldiniz. Başlıktan da anladığınız üzere bugün size ikinci dolgumla ilgili yaşadıklarımı ve en sevdiğim, şimdiye kadar yani birkaç senedir çok fazla deneyimlediğim, dolgulu halimle de dolgusuz halimle de çok fazla deneyimlediğim ve dudak dolgunlaştırıcı ya da dudakları çok dolgun gösteren renkler, eğer size, teninize, cildinize, saç renginize yakışıyorsa mutlaka kullanın dediğim renkler ve rujlar olacak. Yapıları da tabii ki çok önemli. Eğer renk size uygun değilse serinin başka renklerine de bakabilirsiniz. Çünkü ben hiç yanımdan ayırmadığım her tatile, özellikle yazları her tatile yanımda götürdüğüm rujlardan seçmece yaptım size ve onları göstereceğim. Bu arada eğer kanalıma yeni denk geldiyseniz ve beni daha takip etmiyorsanız videolarımı izleyip karar verebilir, bana destek olabilirsiniz abone olarak. Eğer beni sevdiyseniz de like ve yorum olarak geri dönüşlerinizi bekliyorum. Çünkü desteklerinize ihtiyacım var. Sizlere böyle değişik videolar çekmeyi, değişik kendi tecrübelerimle ilgili bilgiler vermeyi, burada böyle kendi kendime konuşmayı gerçekten çok seviyorum. Süsü püsü modayı, makyajı da çok sevdiğim için, bir yandan da mesleğim olduğu için size katkıda bulunmak istiyorum. Aslında birlikte böyle konuşalım falan istiyorum. Instagram adresimi de buraya yazacağım. Eğer merak ediyorsanız oradan da değişik stil videoları ve fotoğrafları paylaşıyorum. Oradan da beni takip edebilirsiniz. Dün akşam saçlarımı örüp yatmıştım. Bu arada yaptığım bir şey böyle. Benim maşam var ama o VAK denen üründen yok. Çünkü saçları çok fazla kırıyor bence. Hani bir prese düzleştiriciye göre daha da fazla kırıyor bence. O yüzden saçlarınız böyle hafif nemliyken de olur, kuruyken de olur. Benimkiler hemen şekil alıyor böyle. Ben sonucu seviyorum aslında. O VAK'tan aldığınız etkiyi örerek de alabiliyorsunuz. Ben dün akşam iki örgü yapıp yattım ve sabah açtığımda böyleydi. Bu görünümü çok seviyorum. O yüzden böyle oldu. Bence çok şirin oldu. Bu videoda hemen başlamadan önceki bu videodaki bir ne diyorum ben? Başlamadan önce bu videodaki bir detay daha var. O da lenslerim. Size şöyle yakından göstermek isterim. Evet, belki videoyu açtığımda çok fazla bir fark görememiş olabilirsiniz. Çünkü benim gözlerim yani kahverengi okey ama en koyu kahverengilerden, böyle bazı fotoğraflarda siyah gibi de çıkıyor. Küçüklüğümden beri böyle zeytin yani. Onun için taktığım lensler, yani satın aldığım lensler her zaman bende bir tık daha koyu duruyor ki bu bence bir avantaj, böyle biraz daha doğal durmasını sağlıyor lenslerin. Ama bu sefer öyle bir lens buldum ki ben bunu çok severek takip ettiğim Çağla'nın butiğinde satılan lenslerden aldım. Shopier.com'dan satılıyordu galiba. Aynen, Like a Babe Beauty. Buraya da yazayım Instagram adresini. Oradan aldım ve turkuaz rengini seçmiştim. Daha bu sabah geldi ve bugün de tesadüf video çekecektim. Videoda size göstermek ve kullanmak istedim açıkçası. Instagram'da da paylaştım. Gerçi bunun için şu an boş, sadece paketini gösteriyorum.
Direkt gözlerime taktım. Aşırı rahat. Turkuaz normalde bakın şöyle gözümden daha iri bir göz olduğu için burada gözüküyor maviliği ama gözüme taktığım zaman böyle hafif bir aydınlık ve renk verdi. Şöyle bakayım size doğru. <laughs> Umarım görebilmişsinizdir. Aşırı doğal duruyor. Ben aslında bunu sevdim. Normalde diğer lensleri pek fazla dışarıda ve günlük hayatta kullanmayı sevmem. Böyle mavi mavi cam cam. Bence çok şey duruyor. Ne duruyor? Yani fake değil de çok böyle göze batıyor. Yani sahte olduğu çok belli oluyor ama bu kesinlikle öyle değil. Ben bunu dışarıda da kullanacağımı düşünüyorum. 6 aylık bir lens. Daha önceki videolarımda lenslerimin çöp olduğunu, sürelerini geçtiğini ve atmam gerektiğini söylemiştim. O yüzden hemen bu lensi sipariş etmiştim. Çok beğendim. Günlük hayatımda da kullanırım. İlk taktığımda dedim ki nasıl mavi ya, benim gözüm gibi oldu falan dedim ama ışıklı ya da işte doğal ışıkta baktığımda böyle belli belirsiz bir renk var ve ben böyle olmasını çok sevdim. Bu dediğim gibi her gözün rengine göre değişen bir şey. Benim gözüm çok koyu olduğu için böyle durdu muhtemelen. Çağla'nın sayfasından zaten bakarsınız, o da lensleri ara ara deniyor. Onun göz rengi daha açık olduğu için ona daha açık duruyor. Ama bu çok okey yani. İlk göstermek istediğim şey buydu size. Umarım siz de yakıştırmışsınızdır lenslerimi. Artık bir süre böyle lensli görebilirsiniz beni. Bu arada aşağı her türlü sorularınızı bekliyorum. Bu videodan sonra, bu videoyu izledikten sonra her türlü sorularınızı bekliyorum ve video önerilerinizi de aşağı bekliyorum. Bunu da baştan söylemiş olayım. Evet, o zaman ilk başta ikinci dolgu maceramı anlatmaya başlayayım size. 5 dakikadır biraz boş konuşuyorum gibi ama bir şeyler de gösterdim size yani. Eğer daha önceki dolgu videomu izlediyseniz ya da beni devamlı takip ediyorsanız zaten süreçten haberiniz vardır. Ben 15 Haziran 2020'de ilk dudak dolgumu yaptırmıştım. O videoyu da şuraya bir yerlere koyacağım. İlk dudak dolgu serüvenimi o videoda detaylı bir şekilde anlattım. Kime yaptım, nereye yaptırdım, acıdı mı, acımadı mı, nasıl oldu, beğendim mi, her şeyi o videoda anlatıyorum. Onu mutlaka izleyin, ondan sonra bu videoya gelin. Daha da mantıklı olacaktır sizin için. Aslında o videoda yine belirtiyorum. Yani ilk dolgum değil. Daha önce küçük bir yarım emel gibi bir deneyimim olmuştu ama çok da bir şey değiştirmemişti. Ben daha kalkık ve Rus teknikle olan, araştırırsanız eğer görürsünüz, Rus tekniğiyle yapılan dudak dolgularını çok beğeniyordum. Çok daha doğal ve bebeksi duruyordu. Böyle öne doğru kabarmıyordu. Böyle üste ve yana doğru açılma yapıyordu ve öyle de oldu zaten. İlk dudak dolgumu yaptırdığım yerde o videoda söylüyorum yine. Çok memnun kalmıştım. Ben de sadece 1.2 ml kullanılmıştı. 2 hafta önce, yani Mayıs ayının ortalarında, yani tam 11 ay geçtikten sonra ben alt dudağımdan çok memnunum zaten. Alt dudağımın kendi orijinal hali de bir tık dolgundur. Sadece ortaya uygulanmıştı. O eğer geçtiyse bile bilmiyorum. Bazı videolarımda da hatta dudağım inmiş ya falan diye kendimi gördüğüm Kendimi çok fazla gördüğüm için videolarda diyordum indi mi acaba diye. Çok da emin olamıyordum. Aslında eski dudağıma tamamen dönmemişti. Çünkü o kadar güzel bir şekil verildi ki. Mayıs ayında gittiğimde doktorum tekrardan baktı Aybeniz Hanım. Dedi ki %30 dudağında kalmış, %70'i erimiş. Zaten o kadar güzel bir şekil verdik ki bu şekil hani dudağında bozulmayacak. Dolgular tam inse bile şekli böyle kalacak dedi. Sadece hacmi küçülecek demişti. Eski haline getirmek istiyorum. Üst dudağıma yine daha fazla yapalım. Alta ne gerekirse siz ayarlayın. Çok fazla da karışmıyorum. Çünkü ne yapacağını iyi biliyor ve tekniği çok güzel bence kendisinin. Hani herkese uyguladığı, herkesin dudak formuna göre uyguladığı teknik çok da güzel oluyor ve yakışıyor insanlara. Eski haline geri getirdik yani dudaklarımı. O videoda diyorum çok fazla acıdığını, gerçekten gözümden yaş aktığını ama dayanılmayacak bir şey değil yani. Sonrasında okey geçiyor. Bir gününüz var sadece, bir gününüz yiyor gibi. Şöyle bir şey oldu. Normalde yani ilk yaptırdığım zaman evet gayet şişmişti. O akşamına deli gibi şişmişti. Sürekli buz koyuyorsunuz ama ertesi güne hiçbir şey kalmıyor. Bu sefer zaten doktorum beni uyarmıştı. Demiş ki %30 dolgumuz kaldığı için üzerine yaptığımız dolguyla bu sefer dolgu dolgu birleşince daha fazla şişme yapacak. Bu yüzden akşam çok fazla şişerse asla korkma. Zaten o zaman ilk yaptırdığımda ben eve geldikten sonra şişmeye başlamıştı. Ama bu sefer hem dolgu üstüne yaptığım için hem de kendimi bir tık kastığım için pek kasmamanız gerekiyor kendinizi, yoksa daha fazla şişiyor ama ben maalesef birazcık kastım kendimi. Zaten işlem esnasında şişmeye başladı. İşlemden sonra şişiyor şişiyor. Eve geldim zaten şiş, deli gibi şiş, böyle ağzımı açamıyorum falan. O kadar bir şişlikten bahsediyorum. Psikolojimi bozacağı için o zamanlar hiç yani gülerek arkadaşlarıma fotoğraflar falan attım ama hiç bu tür şeyleri kaydetmedim. Bir tane var fotoğrafım. Bir tane fotoğraf çektim ve o kayıtlı şu an telefonumda. Buraya da koyayım. En son bu kadar şişmişti. Bayağı davul gibi olmuştu. Hoş bir görüntü değil. Şekil yine hoş ama çok fazla şiş yani. Benim için çok fazla kullanılabilecek gibi değil ama şişmesi çok normaldi ve bunu biliyordum. İçim rahattı ama kendi kendime dalga geçiyordum yani. Bu tiple böyle kalırsam ne olacak falan ama dalgasına yani. Ertesi gün hatta ben bayağı bir işe gittim. Sokaklarda gezdim, çalıştım. Tabii ki de maske avantajı var. Yine bir tık şişti. Ama ertesi gün öğlenden sonra inmeye ve akşamına tamamen normal boyutunu görmeye başladım. Şişlik tamamen indi. Acı olarak da sadece iğnenin küçük, yani kıl iğne kullanıyorlar zaten. İğnenin girdiği yerler hafif sızlıyordu. Onun dışında alt dudağın şurasında çok bir yani siyaha yakın bir morluk oldu ama iç tarafta. Onun dışında gözüken yerlerde şu bıyık kısmında bir tık olmuştu. Onlar 1-2 güne dağıldı. Bu iç dudağımdaki de 4-5 güne tamamen geçti. Bir de ben doktorumun önerdiği, ismini unuttum. Şuraya koyacağım. Arnika. Doktorumun önerdiği arnika kremini şuraya koydum. Zaten benim evimde ara ara olan bir üründür bu. Dudağa da sürülebildiği için yani çok fazla yutmayacaksınız tabii ki ama dış bölgelerine sürülebildiği için zaten bana doktorum işlemden sonra bunu sürmüştü. Ben de eve geldiğim zamandan itibaren o morluklar geçene kadar bir 4 gün falan bu kremi kullandım. Günde 2 sefer kalın tabaktan Kalın tabaka halinde sürüyordum. Ödemi ve morluğu kesinlikle tamamen yok edip geçiriyordu birkaç güne kadar. Ben çok faydasını gördüm. Herhangi bir şekilde bir yere çarparsanız, kötü düşerseniz vesaire de kullanabileceğiniz bir krem bu ayrıca. Hani her morluk ve her ödem için kullanabilirsiniz. Tabii ki de isterseniz doktorunuza danışın ama eczanede kolaylıkla bulabileceğiniz bir ürün bu. Benim çok işime yaradı. Bu sefer çok fazla şişim olduğu için ve devam ettirmem gereken işlerim olduğu için işime yaradı gerçekten. Hızlandırdı süreci. Onun dışında acıdır vesaire sadece ilk yapılırken kendinizi kasıyorsanız eğer, belki de hiç sizinki hiç acımaz ama benim bir tık böyle dudak dolgusunda acıyor yani. Dudak çok hassas bir yer bence. Doktorumdan çok memnun kaldım. Yine aşağıya Instagram adresini yazarım. Ulaşmak isteyen oradan ulaşır. Bana ekstra dudak dolgusu hakkında sorularınız varsa da ya DM üzerinden ya yorumlardan ya da bu aşağıda sorabilirsiniz. Hiç çekinmeden ben zaten çoğu insanı bilgilendirmek için videomun linkini de atıyorum. Ekstra soruları varsa onları da cevaplıyorum. Artık bu videomuz da var. Bunun da linkini atabilirim. Dediğim gibi Aybeniz Hanım'ın yaptığı uygulamalardan ben yani iki seferdir çok memnun kaldım. Dolgum azaldıkça, eridikçe de ona gideceğimi düşünüyorum. Çünkü benim bu şekil çok hoşuma gidiyor. Ben yine buraya fotoğraf koyayım. Şu anda çok konuşuyorum. Belki incelemiyor olabilirsiniz ama şuradaki fotoğraftan anlayabilirsiniz. Before, after. Yani ilk hiç dolgusuz halimle iki yıl, yani iki uygulamadan sonraki getirdiğimiz hali şurada görebilirsiniz. Oradan inceleyebilirsiniz videoyu durdurup. Bu arada bana ilk seferde, ilk dolgu yaptığımızda 1.2 ml uygulanmıştı. Alt üst dahil. Bu sefer yine 1.2 ml uygulandı ama tabii ki daha önceden kalan bir %30'luk dolgum olduğu için onun üstüne uygulandı. Daha bile hacimli oldu ilk halinden ama ben gerçekten çok sevdim. Bence asla abartı durmuyor. Çok tatlı. En azından hani kendi belirgin bir dudak hattım ve dudaklarım var. Benim üst dudağım gayet inceydi. Alt dudağım yine okey, gayet yerindeydi. Şu anki sonuçtan çok memnunum. Ruj ya da balm yok çünkü ben kalıcı dudak renklendirme yaptım. Bilmiyorsanız eğer şuraya bir yerlere yine koyayım. O videodan izleyebilirsiniz. Şu an onun rengi var. Tatlı bir renk. Ben bu rengi çok seviyorum ama tabii ki de yaz aylarında çok fazla gloss ya da ruj kullanmayı da çok seviyorum. Kıyafetime göre, moduma göre böyle belki daha iri gözüksün, daha suratım canlı gözüksün dediğim zamanlarda ruj kullanmaktan da vazgeçmedim. Tabii ki de renklendirme yaptırdım diye. Renklendirme sadece havuzda, denizde, ilk yataktan kalktığımda hoş gözükmek için falan, kendime hoş gözükmek için, hani baktığımda ruhsuz gözükmemek için yaptırdığım bir şeydi ve gerçekten sonuçtan da çok mutluyum. O zaman ben şimdi bence en merak ettiğiniz noktalardan biri bu. Dudakları dolgunlaştıran ve dolgun gösteren birkaç ürünüm var. Size anlatacağım. Senelerce biriktirdim ve yani bitse de yenisini aldığım ürünler. Ben size deneyerek göstermek istiyorum aslında. Umarım hepsini deneyebilirim. Çünkü 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 ürün almışım önüme. Hepsini silerek, deneyerek size göstermek istiyorum ama umarım olur. Dudaklarımın acıdığı noktaya kadar deneyeceğim. Yine gözümdeki bu lensleri aldığım Like Babe Beauty yine buraya yazayım. Beauty'den aldığım şöyle bir tint var. Bu tintin bir sürü rengini çıkardı diye biliyorum. Ben cherry'sini almıştım çünkü ben bir cherry hayranıyım yani.
Benetint'te de Farmasi Be Fit'te de cherry alt tonlu, yani kiraz renkli olan şeylere, tintlere hayranım. Gerisini çok hoşlanmıyorum ama bu renk tintlerden çok hoşlanıyorum. Tam benlik olduğunu düşünüyorum. Bir de açıyor yani, suratı açıyor ve böyle açık tenli insanlara çok yakıştığını düşünüyorum. Ama Çağla bunun cookie'sini çıkardı, strawberry'sini çıkardı, peach'ini çıkardı. Çok tatlı renkleri var. Yine sayfasına bakabilirsiniz. Ben şimdi bu tintten, daha önce de bu tintin başka roll-on'lu versiyonunu kullanmıştım. Bu sefer ambalajları bu şekilde değiştirmiş. Oldukça sıvı, o yüzden dikkat etmeniz gerekiyor. Şöyle bir küçük fırçası var. Şöyle az az miktarda uygularsanız daha güzel sonuç alırsınız. Etmediğini düşünüyorsanız kat kat uygulayın kuruduktan sonra. Aşırı tatlı bir tadı, evet tadı da var, aşırı tatlı bir rengi zaten var ama kokusu da tam bir kiraz. Ben genelde bir kat sürdükten sonra şöyle tint süngerimle üzerinden geçiyorum çünkü doğal durmasını istiyorum. Böyle hafif bir renk vermesi bile bana yetiyor ki oldukça renk verdi. Altında da benim zaten renklendirme olduğu için oldukça da tek seferde renk veriyor. Kuruduktan sonra asla bir yere bulaşma etme olmuyor ve uzun sürede dudakta kalıyor. Bu birincisi. Yani her türlü tinti deneyebilirsiniz aslında. Çoğundan aynı etkiyi alırsınız. Benim elimde şimdi bu var diye bunu gösterdim ama yoksa biliyorsunuz ki Farmasi'nin Be Fit'ini de çok seviyorum. Benetint'i de çok seviyorum. Evde kendi yaptığım lip tint var. Onu çok fazla kullanıyorum ama onu daha çok yanaklarıma kullanıyorum. Birçok tint seçeneğiniz var aslında. Ben kullandığım çoğundan memnun kaldım. Zaten videolarımı eğer düzenli takip ediyorsanız kullandığım tintleri de oradan görebilirsiniz. Memnun kalmadığım bir şey zaten videolarıma eklemem ya da kullanmam yani. Sonuçta bu tipi de ben görüyorum. Yani benim de memnun olmam lazım. Dediğim gibi son aldığım tint bu olduğu için bunu göstermek istedim. Çünkü çok başarılı bence. Bu şekilde bile bayağı kalıcı oldu bence. Hemen kuruyor çünkü. Şimdi diğer bir can alıcı ürünümüz Farmasi'nin Lip Plumper'ı, yani dudak dolgunlaştırıcısı. Evet, her dudak dolgunlaştırıcı gibi naneli, oldukça nane kokusu içeriyor zaten. Dudağımızın dış çerçevesine uygulayınca daha fazla şişiriyormuş. Onu da TikTok triklerinden öğrendim, duydum yani. Sizi biraz daha yakına alayım ki yakından etkisi oluyor mu olmuyor mu bir görelim. Şimdi dudağımın çerçevesine uyguluyorum. Bu ürün bu arada Trendyol'da satılıyor ve bu ürünlerin çoğu Trendyol'da satılıyor. O yüzden size bir link yapıp aşağı bırakacağım. Oradan burada denediğim çoğu ürüne ulaşabileceksiniz. Evet, şu anki hissi bir tık yanıyor ama öyle deli gibi dayanılmayacak bir yanma değil. Bunu tek başına sürüp gloss olarak da kullanabilirsiniz. Ekstradan da dolgunluk verir. Bunun üzerine herhangi bir ruj da sürebilirsiniz o efektini verdiği halde. Şimdi ben çok fazla bir yanma hissetmiyorum. Az bir yanma hissediyorum. Ama ben bunu dudaklarım hiç dolgusuzken de kullanmıştım. Gayet işe yaradığını düşünüyordum. Hani en azından böyle bir yarım saat falan o dolgunluk hissini hissediyordum. Şu anda da naneli olduğu için ve beni yaktığı için birazcık böyle dolgun dolgun hissediyorum.
Evet, zaten direkt şu çizgi olan, yani dudak çizgimi şişirdiği için dudağımın hacmini de geniş gösteriyor. İç tarafları sürmemizin çok bir anlamı yok çünkü iç taraflar o kadar şişemiyor yani bu altı üstü şiştiği zaman kesinlikle daha dolgun gözükecektir dudaklarınız. Bence etkili bir ürün. İsteyenler bakabilir yani. Şöyle biraz göstereyim size. İsterseniz silelim. Evet, üst dudağım birazcık şiş geliyor benim gözüme de. Hissiyat olarak da öyle geliyor. Siz ne diyorsunuz bilmiyorum ama ben bu ürünü severek kullanıyorum. Glosslardan devam ediyorum. Flormar'ın bu Juicy Lip Oil'leri var. Trendyol'da da var galiba. Eklemiştim. Bu rengini göndermişlerdi. 05 Rosate diye bir renk. Gerçekten çok güzel bir renk. Kırmızımsı ama renk de veriyor gerçekten. Öyle şeffaf glosslardan değil yani. Rujun üstüne sürmenize de gerek yok. Direkt sürüp çıkabilirsiniz. Yazları muhteşem duruyor. Aydınlık bir makyaj, hafif ıslak saçlar ve bu gloss. Hatta oil, yani lip oil, gloss da değil. Gloss biliyorsunuz ki yapış yapış etki bırakabiliyor. Bu lip oil olduğu için asla yapış yapış bir etki bırakmıyor. Süreyim de size göstereyim. Direkt renk verdi zaten, görüyorsunuz. Bildiğiniz dudağınıza nemlendirici sürmüşsünüz, yağ sürmüşsünüz gibi. Asla öyle konuşmada zorluk, yapışma vesaire zaten görüyorsunuz. Çok kolay, dişlerime falan da bulaşmıyor. Ben lip oil tarzı şeyleri daha gloss'tan daha çok seviyorum ama tabii ki az markada var sanırım şu anda. Flormar'ın bu lip oil'ini de gönderdiklerinde andan itibaren bayılmıştım ve çok da severek kullanıyorum ve bu renkler benim renklerim. Böyle ne kırmızı ne pembe, böyle kiraz tonlarına bayılıyorum gerçekten ve kendime de yakıştırıyorum açıkçası. Bunu da şöyle size poz vereyim biraz. Bakın asla yapışma yok ve verdiği renk çok güzel. Ve tabii ki sürdüğünüz sırada da dudaklarınızı besliyor ve nemlendiriyor. Bu en önemlisi. Dudak kurutan rujlardan nefret ediyorum. Bir süre hepimiz kullandık, biliyorum o mat böyle deli gibi dudak kurutan rujlar, artık öyle bir dünya yok yani. Nemli ve sağlıklı dudak istiyoruz bence hepimiz. Diğer bir gloss. Bu gerçekten gloss. Farmasi'nin bu glossları. Yine yakın zamanlarda size bunu göstermiş olmam lazım. Bir videomda kullanmış olmam lazım. Bendeki 01 numaralı açık pembe. Bu serisi Farmasi'nin çok güzeldi. Geçen yaz çıkmıştı. Böyle simli simli bir gloss. Yine asla o efekte bakın direkt yani. Müthiş ıslak görünümlü bir gloss ve yine yapışma olmayan bir gloss. En önemlisi bu. Farmasi'nin bu glosslarına hastayım ve gloss ve parlak ürünler dudakları olduğundan çok daha fazla dolgun, canlı ve sağlıklı gösteriyor. Şu renge, şu etkiye bakar mısınız? Ben başka hiçbir gloss'ta bu etkiyi görmedim yani. Bir tek Farmasi'ninkinde böyle bir etki aldım. Barbie dudağı bildiğiniz. Bu arada evet renklendiricim var ama bu da bir tık pembelik içeriyor. Yani dudağınıza normal dudak renginizin üzerine sürseniz bile bir tık pembelik içerecek yani. Benimki kadar pembe olmasa yine pembemsi duracak. Çok tatlı. Tam bir Barbie dudağı olmadı mı?
Böyle kendiliğinden yansımalı. Ay çok sevdim. Ben bunu tüm yaz kullanırım. Gerçekten şu maskeler. Maske olayından kurtulursak eğer glossları ve lip oil'leri çok rahatlıkla kullanabileceğiz bence. İnşallah, inşallah şu hastalığı atlatacağız ve gidecek. Artık ülkemizden de dünyamızdan da biz de rahat rahat dudaklarımıza glosslarımızı sürüp gezebileceğiz. Tek derdimiz bu olsun dediğinizi duyar gibiyim ama şu anlık tek derdim bu çok şükür. Şu anda dudaklarımın durumu iyi çünkü glosslarla başladığım için böyle nemlendi de hafif yumuşadı da. Sadece ıslak mendilin birazcık yaptığı yanma etkisi var. Onun dışında son bir gloss denememiz var. Ya bu gloss'u o kadar fazla videomda kullanıyorum ki ama yine de koymak istedim. Essence'in Color Boost'larından. Benimki kaç numaraymış acaba? Bir bakıyorum hemen. 02 Nude. Bu da kendinden renkli bir ruj. Direkt nude renkli bir, aman gloss diyecektim. Direkt nude rengine çeviren dudaklarınızı bir gloss. Hani renksiz bir gloss değil, şeffaf da değil ve yine asla yapış yapış değil. Çünkü bende asla gloss gloss bir yapış yapış bir gloss bulamazsınız ve size tavsiye ettiğimi de göremezsiniz. Direkt dudakları böyle nude pink'e çevirdi. Çok tatlı gözüküyor. Bu da yani muhteşem ve bu gerçekten bir süre sonra kuruyor ve çok kalıcı oluyor. Yine ama gloss gloss görünüm etkisini gösteriyor, hala devam ettiriyor. Baksanıza renge. Muhteşem bir renk ve muhteşem gloss. Bittiği anda ben tekrar alacağım. Az az kullanıyorum. Bitmesin diye geçen yaz almıştım buna galiba. Çok tatlı ya. Nude olarak ben nude rujlardan çoktan vazgeçmiştim. Çünkü bir ara çok çok fazla kullandım. O yüzden nude olarak şu sıralar tek sevdiğim rujum bu. Muhteşem ya. Bence çok güzel gösteriyor. Dudaklarınız ince olsa bile güzel gözükecektir. Çünkü hafif dolgunlaştırıcı ve parlatıcı etkisi olsa bile olduğu için çok güzel gözükecektir. Dudaklarınız zaten hafif hacimliyse çok daha kendini belli edecektir. Muhteşem bir gloss bence. Baka kaldım dudaklarıma şu an. Bakıyorum sadece. <laughs> Tamam, artık glossları bitirdik. 4 tane de mat rujdan bahsedeceğim size. Onlar da çok güzel. Yapıları çok güzel rujlar. Aslında başlık ne kadar dudaklarımızı dolgun gösteren rujları size gösteriyor oluyor gibi gözüksem bile bunlar benim favori rujlarım da bir yandan. Gerçekten hepsi benim favori rujlarım. Hepsinde dolgun gösterdiği ve olduğundan daha hacimli gösterdiği dudakları bir gerçek. Şimdi Maybelline'in şöyle bir ruju var. Bu klasik bir ruj serisi. 379 Fuchsia For Me. Bu benim en sevdiğim renk ya. Fuchsia For Me. Gerçekten yani bildiğimiz fuşya değil aslında. Kirazımsıya çalıyor yine. Ben size göstereyim. Yine mat ama krem formüllü bir ruj. Dur ben aynaya bakayım bunun için. Ben bunu genelde full bastırarak sürmüyorum. Azıcık dokundursam bile o güzel rengi alabiliyorum ve kremsi yapıda olduğu için asla dudaklarımı kurutmuyor.
Evet, rengi görüyorsunuz. Gerçekten çok tatlı bir fuşya. Böyle pembe pembe de durmuyor. Gerçekten içerisinde kırmızılık da olduğu için çok seviyorum bu verdiği görüntüyü. Tabii ki de yaz aylarında çok daha uygun kıyafetimize, görünümüze, hafif böyle yanmış tenimize daha uygun bir ruj. Ama ben bunu da dediğim gibi böyle full sürmekten çok hoşlanmıyorum. Yine böyle bir süngerle dağıtıyorum ve bu ruj da oldukça kalıcı yani. Renk ve yapısı bakımından oldukça dudakları dolgun ve sağlıklı gösteriyor. Bu ruj kesinlikle kremsi yapıdaki olan ürünlerin favorilerimin başında gelir yani. Çok güzel bir seri. Fuchsia For Me'yi de linke ekliyorum fakat başka renklerini de linkte bulabileceksiniz. Bir diğeri Absolute New York'un ABL 10 Sanguine isimli şöyle bir ruju var. Gerçekten muhteşem mus yapıda bir ruj. Hemen sürüp deniyorum. Benzer ruj renklerini sevdiğim için benzer renkleri gösteriyorum ama siz bu yapıda olan, yani bu markanın, bu serinin rujlarından size göre olan, yani sizin sevdiğiniz renk tonunu alabilirsiniz. Çünkü yapıları o kadar güzel ki renkleri de size uygun olanı seçerseniz tam bulmuş olacaksınız bence renginizi. Benim rengim bu renk olduğu için, ben kendime bunu yakıştırdığım için hep bu tonlardan gitmişim. Fark ettiyseniz alırken, ama çok seviyorum. Bunun o mus yapısı, dudakları asla kurutmaması, renginin tatlılığı, gerçekten bayılıyorum. Tam bir çanta ruju. At çantaya böyle sür, kremsi gibi böyle dudakların kuruduğunda, çatladığında bile sür. Gerçekten çok tatlı bir rengi var. Bakar mısınız? Bu bulaşan bir ruj. O yüzden dikkat etmeniz gerekiyor. Maskeyle vesaire çok fazla tercih edilmeyecek bir ruj. Evet, her yere bulaşan bir ruj ama her yere bulaşan dediğim böyle böyle yaparsınız ağzınıza falan bulaşan değil yani. Öperseniz bulaşır, yemek yerseniz geçer tarzda bir ruj ama çok güzel ya. O kadar memnun kaldım ki hatta bitmek üzere bulmaya çalışıyorum ve bulamadım, aynı rengini stoklarda yoktu. Ve çevremdeki herkese de tavsiye ediyorum bu ruju. Ve görenler zaten direkt söylüyor dudağındaki rujun kodu ne, markası ne diye. Çünkü ideal, böyle çoğu insana yakışacak bir renk aslında bu. Tamam, son iki ürünüm kaldı. Sizi daha fazla sıkmayacağım ve kafanızı karıştırmayacağım. Son iki favorime geçelim. Farmasi'nin bu mat rujlarından 04 numara mat rujları bırakalı çok oldu dedim ama bu Farmasi'nin mat rujları gerçekten çok güzel bir yapıya sahip. Çok güzel yapmışlar. Dudakları asla kurutmuyor, parçalamıyor, böyle çizgi çizgi göstermiyor. Bu nude bir renk ama içinde böyle pembelik de var. O yüzden ben bunu çok seviyorum ve kesinlikle dudakları olduğundan çok daha fazla dolgun gösteriyor. Ben şu an mükemmel sürememiş olabilirim. Yani yine de gayet güzel sürmüşüm. Bu da böyle hafif pembe nude alt tonlu çok tatlı bir renk. Bu tam mat. Tamamen kuruyor ve hiçbir yere bulaşmıyor. Bunu çok rahat maskeyle de tercih edebilirsiniz. Çok güzel bir ruj ya. Çok güzel bir rengi var.
Müthiş bir rengi var. Bu da tam Barbie rengi aslında. Sadece böyle gloss yok. Üstüne gloss sürerseniz de muhteşem bir renk olur. Şeffaf bir glossla kullanırsanız, değil mi? Ay siz en çok hangi ruju beğendiniz acaba? Çok merak ediyorum. Favoriniz varsa aşağı yazın. Çünkü benim hepsi favorim. Hiçbirini seçemiyorum ama siz acaba hangisini bana yakıştırdınız ya da hangisini almak istersiniz? Bir aşağılara yazın. Ben de son rujum kaldı, onu size deneyeceğim. Instagram'da size bahsetmiştim. Bunu aldım, gelecek, çok merak ediyorum diye ve Instagram'da da aslında size gösterdim. Oradan görmeyenler ya da tekrar göstermek istediklerim varsa şimdi beni izlesin. Çünkü son aldığım muhteşem rujlardan birisi. Yine Essence'in Color Booster'ından bu sefer gloss'u değil, Mad About Matte isimli mat ruj serisinden. Yani bunun şu nude rengi gloss'unu da denedik ya, gloss'u zaten muhteşem. Düşündüm ki yaz için şöyle bir renk alayım ve bu seriyi çok seviyorum. Essence'in çoğu ürünü çok seviyorum ama mat ruj olmasını çok merak ettim. Yine bu mousse kıvamında, az önce Absolute New York'u denediğimiz gibi bayağı bir kırmızı renkte. Şimdi sürüyorum. Bir süre sonra tamamen matlaşıyor ve dudağınızı kuruyor. Bayağı bir canlı canlı rengi var gerçekten ama ne kadar full kurusa bile bir tık böyle parlaklığı oluyor. Ben onu çok seviyorum. Hani gloss sürmüyorsunuz ama bir tık da parlaklığı var ama asla hiçbir yere bulaşmıyor da. Gerçekten yapılarını çok güzel yapmışlar. Bu Essence'in Color Boost'larına bakabilirsiniz ve fiyatları da çok uygun. Ben yeni aldım Trendyol'dan, dediğim gibi size de aşağı linkte mutlaka vereceğim. Bunu da beğendiniz mi? Daha kırmızımsı, böyle daha, daha nar çiçeğimsi bir renk. Yani bu renkler dudağınızı oldukça dolgun gösterecek ve yapıları itibariyle hani kurutup büzüştürmeyecek asla. Kremsi ve mousse formülü ya da lip oil tarzında oldukları için gerçekten dolgun gösterdiğini biliyorum. Çünkü ben de dolgu yaptırmadan önce çokça tercih ettiğim ve severek kullandığım ürünlerdi. Dolgudan sonra aşırı bir hayranlığım oldu bu rujlara. Çok daha güzel belli ediyor ve sağlıklı gösteriyor dudakları gerçekten. O zaman kapanışı bu rujla yapayım bari. Bu ruj kaldı. En son aldığımda ruj buydu. En son severek size önerdiğim ruj da buydu. Dediğim gibi hepsinin linki aşağıda olacak. Bulabildiğim hepsini aşağıya yükleyeceğim. Sizin hangisi favoriniz oldu lütfen aşağıya yazın. Ekstra dudak dolgusu hakkında da sorularınız varsa onları da sorabilirsiniz. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Video önerilerinizi aşağı bekliyorum. Mutlaka çekeceğim. Bye.